Günaydın dostlar. Bugün size çok basit bir şekilde sukulent yapraklarından nasıl bebek üretebiliriz, nasıl yeni bitkiler oluşturabiliriz onu anlatmak istiyorum. Öncelikle çok sağlıklı yaprakları çok düzgün bir şekilde koparmamız gerekiyor. Bakın hafiften böyle kıvırarak arkadaşlar zaten hemen kopuyor. Böyle çok nazikçe. Bakın hemen kopuyor yapraklar arkadaşlar. Bu saksıyı da ayırmam lazım. Çok sıkıştı birbirine. Yapraklarımızı koparıyoruz arkadaşlar. Evet. Bebekhaneye gidiyoruz. Kargalar, kuşlar hiç başım derde girmiyor. Biraz abonem artarsa onlarla ilgili video çekmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir saksı ayarlıyoruz. Toprağımızı yerleştiriyoruz. Çok derin toprağa ihtiyacımız yok. Yapraklarımızı ben kendi kullandığım teknikleri söylüyorum. Çünkü çok fazla çok şekilde yapan arkadaşlarımız var. Yapraklarımızı şöyle düzenli bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız böyle hani uç kısımları batırarak üretmeyi tercih ediyor. Bu da doğru, bu da güzel oluyor. Fakat ben hep böyle gelişi güzel koyuyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bebeklerde hepsi gelişi güzel atılmış yapraklar. Burada püf noktası şu. Yaprakları koyduğumuzda arkadaşlar yaprağın içinde zaten belli bir öz suyu var. Bebek yapacak ve onu besleyecek yeterli besine sahip. O yüzden ekstra su vesaire hiçbir şey vermiyorum. Yaklaşık bu 10-15 gün sürüyor ve kök yapmaya başladığında yapraklar, mesela bebek yapmaya başladığında arkadaşlar artık su verebiliriz demek. Tabii ki nemli toprak kök gelişimini hızlandırabilir fakat yaprağı çürütme şansı daha yüksek. O yüzden böyle kendi haline bırakın bu saksıyı. Ondan sonra baktınız hafif hafif kökler gelişti, bebekler oluştu. Hani bakın o kadar kök oluşmuş ki. Hani baktınız bebekler oluştu, kökler oluştu. O zaman işte su verme vakti gelmiştir. Çünkü bebeklerin suya daha çok ihtiyacı oluyor. Küçük oldukları için büyümeleri ve su depolamaları gerekiyor. Bakın bunu sulamıştım. Henüz şu saksıya sulamadım. Kendi halinde anne yapraklar besliyor zaten. Ama artık su verilebilir. Aslında bebeklerle çok uğraşmamak gerekiyor. Onlara çok dokunmamak gerekiyor bence. Kök kısımlarını çok fazla zedelememek gerekiyor. Bakın hem kök vermiş ama henüz toprağa salmamış. Toprakta birazcık nem ve su olursa daha çabuk salacaktır köklerini.
Arkadaşlar öncelikle çok sabır gerektiren bir iş. Gerçekten yavaş büyüyorlar. Hani bazı türler çok hızlı büyüyor. Grapto türleri mesela bu türler çok hızlı büyüyor. Ama bazı türler gerçekten çok yavaş büyüyor. O yüzden hızlı büyüyenlerle yavaş büyüyenleri zaten saksınızda fark edip ayırabilirsiniz. Mesela bu bir sanırım fret yaprağı çok büyümüş. Mesela bunu ayırabilirim. Mesela bunu ayırabilirim. Diğer minikler kalabilir. Çok fazla dokunmadan, hani çok fazla uğraşmadan böyle sakin sakin onları takip edebiliriz. Bakın arkadaşlar, yaprakları yerleştirdik. Kök gelişimi başladı. Su vermeye başladık. Konumu nasıl olmalı? Benim konumum açık terasta bebeklerimin hepsi ve bol sabah güneşi alıyorlar. Yaklaşık öğlen 12'ye kadar güneşteler. Bu kısım böyle çünkü güneş alıyor. Şurada çiçeklerimiz. Ve sabahtan öğlene kadar zaten güneş aldıklarında bu güneş onlara yeterli oluyor. Yetiyor yani. Ama bazen görüyoruz böyle, bakın bebekler ne kadar tombik tombik ve sağlıklı. Bazı arkadaşlarımız böyle çok cılız, hani hiç güneş görmemiş, boyu çok uzamış. Şu an ben de örnek gösteremiyorum. Şu olabilir. Mesela saksının dibinde kalmış. Bakın bir grapto bebeği. Boyu ne kadar uzamış. Aslında çok sağlıksız değil ama yine de yeterli güneş alamamış. Bakın aynı grapto bebeğinden bulayım size. Evet, mesela bu da aynı grapto bebeği daha güneş almış, formu bozulmamış, boyu uzamamış, daha renkli ve daha sağlıklı. O yüzden güneş bebekler için çok önemli. Esinti çok önemli, dış mekan çok önemli. İç mekanda asla bunlar sağlıklı büyüyemezler arkadaşlar. Çünkü rüzgar, güneş, esinti çok seviyorlar gerçekten. Ben bu bebekleri böyle saksılardaydı. Büyüyenleri ayıra ayıra dike dike böyle yerleştirdim. Burada büyüyenler, mesela fret bebekleri, graptolar hızlı büyüdüğü için hızlı büyümüş. Artık bunu alabilirim. Hani bunu alabilirim. Bunları alabilirim artık. İstediğimi ayırabilirim. İstediğim kalabilir. O yüzden hani bebeklerle ilgili böyle gelişimlerini takip edip keyif almak lazım. Çok fazla uğraştığınız zaman gerçekten bebekler çok iyi olmuyor. Çok konumunu değiştirmiyorum. Benimki hepsi aynı yerde duruyor her zaman. Bunu da doğru bulmuyorum. Çünkü bu bitkiler şoka girebiliyor arkadaşlar. Sürekli güneşini değiştirin, sürekli havasını değiştirin. Ya biz bile etkileniriz bundan. Herkes etkilenir.
Daha sonra arkadaşlar bebekler büyümeye başladı. Anne yaprak zaten bebeği besliyor biliyorsunuz. Biraz önce göstermiştim. Evet, anne yaprak bebeği besledi besledi fakat bir noktada bakın anne olan yaprak artık yavaş yavaş çürümeye başladı ve suyunu kaybetmiş. Bu noktada bu yaprağı buradan ayırarak arkadaşlar, tek elimle ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Yaptım. Bakın zaten kendini attı hemen. Anne yaprağı ayırdım. Bakın elimde minicik bir sukulent kaldı. Bunu artık istediğim yere dikebilirim. Ve sulamam gerek düzenli olarak. Böyle dikersiniz arkadaşlar. Zaten yapraktan ayrıldığı zaman sukulent bebekleri daha hızlı büyümeye başlıyor. Çünkü aslında bağımsızlığını ilan ediyor bence. O artık orada daha hızlı büyüyecek. Yapraktan ayrılmayan bebeklerle çok uğraşmayın. Onları ayırmaya çalışmayın. Kendi kendine bakın biraz önce nasıl attı. Bakın şurada bir tane bebek var. Bakın çektiğimde nasıl geldi. Gördünüz mü? O yüzden çok fazla hani büyüdü mü, büyümedi mi, işte anne yaprak attı mı vesaire. Bakın şurada da bebekler var. Evet. Sulaması nasıl olmalı? Arkadaşlarımız hep soruyorlar. Arkadaşlar şimdi herkesin bölgesi, iklimi, güneşi, rüzgarı çok farklı. Benim yaz kış çok rüzgarlı ve esintili bir terasım var. O yüzden topraklarım çok çabuk kuruyor. Toprağın tamamen kuruduğundan emin olduğumda bazen gün aşırı sulamam gerekiyor. Bazen hani 2 günde bir, 3 günde bir. Yağmurlu oluyor, hava nemli oluyor, sulamam gerekmiyor. Bu tamamen artık sizin bölgenize ve ikliminize göre değişiyor. O yüzden toprağınız kuruduğunda sulamanız gerekiyor. Yani olay bu. Herhangi bir şişenin kapağını delerek sulayabilirsiniz. Ben genelde hortumla suluyorum. Çünkü çok daha fazla bebeğim var diğer tarafta. Bunlar hani yeni gelişenler, yeni büyüyenler. Susuz bırakmak çok iyi değil arkadaşlar. Çünkü bu kez hani böyle tombalak tombalak minik minik canım benim canım böyle bebekler gelişemezler. Tek istekleri güneş, hava ve su. Tabii ki böyle suyun içinde yüzmeyecek. Bunlar sukulent. Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz önerileriniz, sorularınız videonun altında eğer sorarsanız hepsine cevap vereceğim. Şu an aklıma gelenler bunlar.
Bu lauli anne bitkiyi kaybetmiştim. Fakat yeniden hayata döndü bakın. Çok güzeller. Yani gerçekten sukulent büyütmenin en güzel tarafı, en iyi tarafı bu bebekleri takip etmek. Ayrıca bazen sürprizler oluyor bebeklerle ilgili. Yani farklı bebekler çıkıyor. Mesela kristat dediğimiz aslında bir tür gen bozukluğu olan. Bence bu kristat bakın. Kristat bebekler tek gövde üstünde bir sürü yaprak ve bir sürü dal demek. Bu büyüyünce tam kristat bir bebek olacak arkadaşlar. Kristat olunca biraz değerli bir bitki haline geliyor. Çünkü başka eşi ve benzeri olmuyor. Zaten o gen bozukluğuyla doğuyor. Böyle sürprizleri oluyor. Bakıyorsunuz ya anneye benzetemiyorsunuz, babaya benzetemiyorsunuz. Bir tuhaf oluyor bu bebekler. Çok sevimli oluyorlar. Ne kadar güzel. O yüzden sukulent büyüten arkadaşların bu tecrübeleri gerçekten hani zaman içerisinde deneyim kazanmaları gerekiyor. Bu sevgiyi tatmaları gerekiyor. Ben hep diyorum böyle bebek sevgisi farklı bir şeymiş diyorum. Torun diyoruz biz bunlara. Bunlar artık yavaş yavaş istediğimi alırım, istediğim saksıya dikerim, aranjman yaparım. İstersen böyle büyümesini sağlarım. Sıkışabilirler, problem değil. Onlar zaten arkadaşlar böyle sıkış tıkış olsa yine bir şekilde hayatta kalıyorlar. Gerçekten çok güçlü canlılar. Bebeklerimiz bunlar. Hepinize sevgiler.